Herkese Antalya'dan merhaba. Ben Berkay Kurubacak. iki bin iki doğumluyum. Ee, Sakaryaspor ile ben zaten Sakarya, Sakarya'da doğdum, Sakarya'da büyüdüm. Ee, küçükken de babam beni maçlara götürürdü hep. Oradan tanıştık Sakaryaspor'la çok şükür. Ee, hep maçlara giderdim. Eski stat'tayken de giderdim. Yeni stat'tayken de çok güzel maçları izledim. Ve böyle bir tanışıklığımız var ve iki bin on altı yılında Sakaryaspor altyapısına dahil oldum. Ve o günden beri bu formayı terletiyorum. A takıma çıkmak nasip oldu ve bu bünyedeyim bir senedir ve çok mutluyum bunun için. Sakaryaspor deyince aklıma ilk tatangalar geliyor tabii ki. Taraftarlar, tribünler geliyor, o tribün şovları geliyor, o stadyum dolduğunda o atmosfer, o ambiyans geliyor aklıma. Ve müthiş bir gerçekten taraftarımız var. İlk taraftar geliyor aklıma, tatangalar geliyor. Yani altyapıdaki kardeşlerime çok çalışmaları tabii ki. Buraya gelmek kolay olmuyor. Hiçbir zaman yılmadan, pes etmeden çok fazla çalışmaları gerekiyor. Ve her zaman karakterlerini ön planda tutmaları ve sonrasında yeteneklerini ön plana koymaları gerekiyor. Ya, bu sezon oynadığım Bolu maçı oyuna girerken çok mutlu olmuştum gerçekten. Unutamadığım bir an o. Gerçekten hiç unutamıyorum yani. Çok mutlu olmuştum o gün eve gittiğimde. Tabii sonunda galip gelseydik daha iyi olacaktı tabii ama maalesef mağlubiyetle sonuçlandı. Ama unutamıyorum tabii ki ilk maçımdı çünkü bu sene. Benim için unutulmaz an o. Ya, kariyer hedefim ya, öncelikle tabii ki çıkabildiğim kadar üst seviyelere çıkmak. Gerçekten hani yüz maç barajlarını aşmak ve e, sonunda da A milli takım hedefim var tabii ki. E, kamp yorucu geçiyor tabii. Her gün çift idman yapıyoruz. E, biraz güç, kuvvet ve taktiğe dayalı geçiyor. Taktik e, olarak hocamız bir şeyler eklemek istiyor bize. E, kondisyon olarak zaten iyi durumdayız. Daha da yükseltmeye çalışıyoruz. Yorucu geçiyor ama güzel geçiyor. Ligin ikinci devresini en iyi şekilde götürmek için bu kamp önemli. Biz de en iyi şekilde devam etmeye, çalışmaya çalışıyoruz. O da arkadaşım Mehmet abi. Mehmet abi anlatmaya gerek yok. Çok yardımcı oluyor bize sağ olsun. Her konuda, her anlamda yardımcı oluyor bana sağ olsun. Her zaman e, sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Gerçek Sakarya hakkında konuşuyoruz, Adapazarı hakkında konuşuyoruz, taraftar hakkında, takım hakkında konuşuyoruz. Çok yani güzel bir e, ilişkimiz var. Ona çok teşekkür ediyorum buradan. Ya, taraftara mesajım e, ikinci yarıda bizi desteklemeye devam etsinler en iyi şekilde. Çünkü e, ikinci yarıda daha da iyi bir şekilde döneceğiz. Daha da iyi bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Onların da desteğiyle inşallah daha da güçlü olacağız.